Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mükemmel bir videoya tekrardan karşınızdayım. Bugün Slendrina the Forest oynayacağız. Yaklaşık vuruyor ya. Neyse başlayalım bak. Yaklaşma. Yaklaşma. Easy. Harita var. Doğru. Şöyle kenar çekelim. Şu kısma koy. Heh. Korkmak yok, korkmak yok. Ben demişim. Ben korkmuyorum zaten. Korkmak yok. Çok eğlenceli bir oyun.
Git aşağı. Ben sana bir şeyler anlatacağım.
Sesi sona vermişim amına. Çok eğlenceli bir oyun. Çok eğlenceli oyun. Çok eğlenceli oyun.
Git aşağı. Onu bunu al.
Çok eğlenceli oyun.
Ben bunu içip, içip bitireyim.
Çok eğlenceli oyun. Çok eğlenceli oyun. Bu eğlenceli abi. Siktiler seni burada. Devam ke, devam ke, devam ke. Ya şu şeyi bulsak tamam aslında. Adı neydi onun? Harita şöyle bir bakak. Levye var ya. O levyeyi bulsak tamam. Daha bir şey kalmıyor. Şu taraftan sanırım öyle hatırlıyorum. Mecburi arkadan ışık vuruyor. <laughs> Diye ses geliyor. Neden korkmuyorum acaba? Çünkü babam evde. Ağzıma sıçar yemin ederim. Şöyle beleşe gidelim. Her taraf abi böyle ya. Saçımın şeklini, şemalini sik.
Hatırlıyor musunuz? Ben bu oyunu kaç ay önce oynamıştım. Hatta ilk videomdu böyle hatırlıyorum. Şuraya geldiğimde, sonra arkama döndüğümde Slendrina çıkmıştı.
Korkutmayın beni.
Ne günlerdi ya. Hiç unutmuyorum. Şuraya otuz bir otuz bir <laughs> olmamıştı. Korkmak yasak çünkü babam evde ağzıma sıçar. Ağzıma sıçar. Ya niye zenci gibi gözüküyor zaman? Şu taraftan gidelim. Bak yine o piçin sesi geliyor bak. Levye ile açabiliyoruz. Abi ses çok yüksek ya. O ses neydi lan? Ses sonda oynuyorum, çok kötü. Çok kötü. Slendrina'nın kolu bu arada gözüküyordu. Videoda gösteririm. Yemin ederim gözüküyordu kolu. Ben onu e, şey sanmıştım. Angeline. Annesi işte. Anneci işte. Bak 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 bak. Abi sen nasıl her yere gelebiliyorsun? Bak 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 bak. Abi sen nasıl buraya geliyorsun? Ee, Allah'ın vurdu bana. Piçe bak. Orospu çocuğu. Bazen kuşlar ekrana fırlıyor. Ondan korkabiliyorum. Gördü bizi.
Ses çok yüksek abi, ses çok yüksek. Kendi sesim bana gelmiyor. Doğru çıktı lan, bir şeyler yaptık işte. Abi bakın, gören gördü o gözü, ben ödüm kopuyor o gözden. O gözü gördüğümde ben kendimden geçiyorum abi. O neydi şimdi? Neydi abi o? İki tane anahtar kaldı. Benim bu oyunun en nefret ettiğim yanı jumpscare'ın çok olması. Abi jumpscare acayip atıyorlar. Bu ne biçim yürüyüş ya? Düzgün tut ya şunu. Oyunun bug'larından faydalanıyoruz. Kusura bakma developer. Hatırlarsanız iki, iki kere jumpscare yemiştik. Ondan sonra da korkup bırakmıştık. İlk yüzümü gösterdiğim video bu oyundandı. Çok seviyorum.
Dedemi daha hoş keno. Ne var dedemi hoş keno.
Babam. Oyun bitti, şimdi kaçabiliriz. Meşhur müzikleri. Gördü bizi. Tüm anahtarları bulduk, kaçabiliriz. Saçma bak. Bak size bundan bahsediyorum. Ben bundan çok korkuyorum. Bazen kuşlar ekrana fırlıyor, ondan korkabiliyorum.
Sanırım evden çıkınca oluyordu bir şey. Aynen. Evet arkadaşlar. Slendrina the Forest da böyleydi. Bunun gibi videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.